Selam herkese. Bildiğiniz gibi ilk yayında yaratıcının varlığı ihtimalini değerlendirmiştim. Temel olarak agnostik bir düşüncenin yanlışlanamayacağına inansam da Allah'ın bu düzeni bireyin iradesinin özgür olması için böyle yaratmış olduğuna inandığımı ilettim. Ee, bu yayında ise Allah'ın adaleti konusuna değiniyor olacağım. Daha önce duymadığın tatminkar cevaplarım var. Lütfen biraz geriye yaslan ve gönlünü konuya aç. Allah'ın nasıl bir adaleti var ki azgın sefa içerisindeyken şükreden zulüm ve baskı altında? Hem son dinin temsilcileri isek İslam topraklarında neden hala barış yok? Ya da etrafındaki başıboşluğa ve acılara bakıp sen de soruyor musun? Bu düzen gerçekten yaratılabilecek en mükemmeli midir diye. Yoksa sen de halkları yıllardır kandırdınız, din afyondur diyenlerden misin? Biri bana söylesin, varlık içerisinde olan ile yokluk içerisinde mücadele eden nasıl bir oluyor? Sadece mahşerde mi her şeyin hesabı verilecek? Yani Allah bu dünyada adil değil mi? Öyle mi? O zaman ben niye zengin bir ailede veya barış içerisinde yaşayan bir toplumda doğmadım? Şimdi ayete baktığımızda yarattığı herkese adil olduğunu ve insanlara zulmetmediğini, insanların kendisine zulmettiğini belirtiyor. Bir başka ayette Allah meleklere aramızda fesat çıkartan ve kan döken insanlar olacağını bildiğini söylüyor. Bununla birlikte bilmediklerimizi de bildiğini ekliyor. Yani dünyada çektiğimiz acılar, uğradığımız haksızlıklar, azgınlıklar, hastalıklar, kaza, kaygılarımızın hepsinin bir plan doğrultusunda yaratıldığını iletiyor. Bu cümleleri akli ve kalbi olarak oturtabiliyor musun kendinde? Peki o halde bir de beni dinle. Bu arada detaya inmeden önce şuna değinmek isterim ki biliyorsun adalet kelimesi eş zamanlı olarak haktır. Bu doğrudan yaratıcının bir adıdır aynı zamanda. Mesela benim adım Hakan, hakkı yaşatan demektir. Türk hükümdarı da denir ki biz güç sahibinden adil olmasını ve adaleti sağlamasını bekleriz. Peki asıl müktedir olan gerçekten adil mi? Evetse nasıl? Hadi başlayalım. Arapça olan adalet kelimesi dengeleme, hak gözetme anlamına gelmektedir. Tabii neyi dengelemeli, kimin hakkı gözetlenmeli, nasıl bir adalet gerçek adalet olabilir gibi birçok soru var elbette. Ben adaleti kendimce imkan eşitliği diye tanımlıyorum.
Kriteri dünyevi materyallere erişebilme gücü ile belirlersek kolayca o halde Allah adil değil diyebiliriz. Çünkü herkesin alım gücü farklı, herkesin kendisine göre yetenekleri ve başkalarına göre farklı mücadeleleri var. E ama adil olduğunu söylüyor. O halde daha önce belirttiğim gibi adaleti de tümden gelimiyle inceleyelim. Onun adil olduğunu kabul ederek soruyorum. İnsanoğlu neye erişmekte imkan eşitliğine sahip ki asıl aslında fark etmese de aradığı ve ihtiyaç duyduğu o veya o olmalıdır fakat e, insanoğlu henüz farkında değildir. Böyle bir şey var mı gerçekten? Ya da olabilir mi dersin iki bin yirmi iki yılında bu konuya bir cevap? Birlikte bakalım mı? Ee, soruyorum, senin bu hayattan istediğin şeyin gerçekten kendin için doğrusu olduğuna emin misin? Ya da sen kendini ne kadar iyi tanıyorsun? Ben söyleyeyim sana, birey yeterince sahip olmadığını düşündüğü şeyi arzular. Bu ona ne miktar sahip olduğuyla ilgili değildir. Demek istediğim şu, maddi güce sahip olmak elbette ki bize yüksek hazlar verebilir. Lakin zengin insanlara baktığımızda mutlu olmak için maddi imkanların yeterli olmadığını görebiliyoruz rahatlıkla. Hatta aslında Şahin'e binen adam ile Mercedes'e binen adam benzer hazlar alabiliyor bu aktiviteden. Yani birçok şey aslında dışarıdan göründüğü gibi değil. Örneğin bilinçsel olarak bir çok paranın koruma zorluğu az paranın yaşam zorluğu ile kıyas götürür. Sefa sürdüğünü sandığın azgın birey yoğun bir tatminsizlik içerisindedir. Liyakatsız başarılar elde eden kişi ciddi bilinçaltı korkuları yaşar bu hayatta. Temam odur ki mutlu olabilmek çok şeye sahip olmak değil, sahip oldukların, olabileceklerin ve olmak istediklerin arasındaki dengeyi iyi yönetmektedir. Bu arada amacım edebi bir dil ile inanç sömürüsü yapmak değil, tarzım da değil. Ben mühendisim, konulara analitik fikirler üretmeye çalışır ve çıkarımlarımı yorumlarken hem aklen hem gönlen tatmin olabileceğim cevaplar bulmaya odaklanırım. Peki nedir eşit olan dostum? Asıl aradığımız ve imkan eşitliği olan şey nedir ki Allah söylediği gibi adil olsun? Sıkı dur, söylüyorum. Bak söylüyorum. Mesele ruhtur. Ve eşit olan bireyin onu özgürlüğe kavuşturma imkanıdır. Çok mu gizemli geldi? Hemen detaya iniyorum. Biraz sabret lütfen. Ayete göre ruh, Hakk'ın sendeki nefesidir. Ben ruhu bedende akan enerjinin manyetik alanı olarak tanımlıyorum.
Her aldığın kararın, hatta fikre dönüştürdüğün düşüncelerin ardından vücudunda bir titreşim yayarsın. Bu titreşimin hem irade noktalarında hem yönettiği duyguya ait organda hem de ruhunda bir yansıması olur. Buna karşı da evren yeni bir çekim oluşturur. Tıpkı logomdaki gibi kişinin kararlarının akıl ve kalp dengesine olan mesafesi oranında titreşim bozukluğuna sebebiyet verir kararların. Ben bu dünyada seçimlerimizin sonucunu yaşadığımız ayetini ve hesap görücülerin en hızlısı olduğu ayetini bu yansımalarla açıklıyorum. Özetle sen yolculukların en kıymetlisi olan kendine yöneldikçe, nefsi dürtülerinin temelini oluşturan özgüven eksikliklerini keşfedip, bulunduğun ortamlarda kendin olabildikçe, yaratılana karşı empati duyup, daha geniş bir barış ortamı yakalayabildikçe ruhun hafifler ve özgürleşmeye başlarsın. Kararların sonucuna göre de ruh seni bu dünyada da ahirette de uygun yere konumlandırır. Ölümle birlikte bireyin bedeni toprak olurken ruhu alem değiştirir. Bir ayet der ki ruh Rabbinin emrindedir. Size ancak az bir bilgi verilmiştir. Elbette mealin daha derin anlamları da var. Lakin bu bilgiler ancak arayış halindeki bireylere kademe kademe nasip olur diyebiliriz. Belki birçoğunuz bu konuda detay fikre sahip olmadığınız için çıkarımım hem mantıklı geliyor hem de böyle olsaydı bu zamana kadar bilirdim gibi bir düşünceye bürünüyor olabilirsiniz. Başta dediğim gibi ön yargılarını kenara bırak lütfen. Peki ruhunun enerji durumunu ölçümleyelim ister misin? Hazır mısın? Ne kadar tahammülsün yaratılana ve çevrene karşı? Aklının seni güçlü hissettirdiği çevre değil, ruhunun kendisini özgür, ferah ve güvende hissettirdiği çemberden bahsediyorum. Bu çevrene göre değil, çevrenin sendeki tanımına göre ilgilidir, orantılıdır. Hani ya ayete göre net olan başına gelenlerin hakkın seninle diyaloğu olduğuna ne kadar tatminsin? Yargı dağıtmadan önce insanların baş ettiği duyguları düşünür müsün? Belki de senin kadar sevilip takdir bile görmedi bu hayatta. Allah'ın soracağını düşündüğün soruları insanlara sormak gibi hatalar yapar mısın? Kimsin ki sen? İnsanları bu değerlerle yargılama ki nefsinin daralttığı ruhun seni içten içe kibre sürüklemesin. Yoksa maazallah sen de daralttığın ruh çemberinde kendin olamadan verebilirsin son nefesini.
Şimdi geri sarıp baştan cevaplarımıza bakalım. Evet dostum, ister inan, ister inanma. Bence hayat bireyin ruhuna dost olma yolculuğudur. Kimi buna aşk demiştir. Ben selam olmak diye tanımlıyorum. O yüzden ki kişi bu dünyada kendisiyle ve çevresiyle selam, yani barış olduğu ölçüde İslam olabildiğini düşünüyorum. Belki de Allah kavramını hakkıyla özümseyemiyor olabiliriz. İman için sadece akıl değil tabii, gönül de teslim olması gerekir. Unutma, bu dünya da öbür dünya gibi hakkın düzenidir. Bu dünyada da ahirette düşünüldüğü gibi seçimlerimizin sonucunu yaşarız. Zaten Allah ahirette olmadığı düzende de adil olmalı ki, yani ahiret olmasaydı da bu düzen adil olmalı ki mutlak adil olsun. Hem insan buradan götürür her şeyi ve o yüzden ki inancın seni bu dünyada mutlu etmelidir ki zaten bir inancın seni bu dünyada huzura, mutluluğa eriştirmiyorsa öbür dünyada nasıl eriştirirsin? Değil mi yani? Farkında olmadan sen de ruhunun enerjini kafesine, kafeste tuttuğunu, kafese aldığını hissediyor olabilirsin. Eğer çevrene karşı kendin olmayı başarıp nefsini uyutabilirsen, ruhunun enerjisi, enerjisi üzerinden hakla yakınlaşırsın. Bu durumda ise cüz'i irade ile külli irade ruhsal gelişimin için daha etkin birlikte çalışmaya başlar. Sen buna daha farkında olmaya başlarsın. Toparlıyorum. O herkese ruhundan üflemiştir ve herkese farklı imkanlar, sınavlar ve farkındalıklar vermiştir. Her kim kendi eksikliklerine doğru yolculuk eder, nefsi kaygılarına odaklanıp, akli kalbe uyumu sağlamak üzere arayışa yönelirse, evrenle iletişim kuvvetlenir. Hak ona mutluluk, özgürlük, lezzetli ilim ve irfan kapıları açar. Yani seçimlerin üzerinden ruhunu besler ve buna göre enerji yayarsın. O ölçüde dünyada özgür ve cennettesindir. Olabilir mi? Bunu sağlamak için dünyevi olarak neye erişme imkanının olduğunun bir önemi de yoktur. Ve bir hiç olarak bile sonsuz mutlu olabilirsin. Bu yüzden gönül rahatlığıyla diyorum ki, evet, bu yüzden Allah adildir. Konuyla ilgili bir dörtlüğümü paylaşmak isterim. Yönet adalet ile, söz et merhamet ile, gören gözün aldanmasın herkesin sınavı kendiyle.
Bir dileğim var. Bu dünyada Allah ile birlikte olduğumuzu bilen, özgürlüğü ruhun zincirlerini kırmakta görebilen, kendini önemsetmeye çalışmak, takdir beklemek, insanları yargılamak, maddi manevi kaygılar yaşamak gibi konulardan uzaklaşmaya çalışan, kötünün olmadığını ve her şeyin bir nizam üzerinde olduğuna mutmain, özgür, hafif ve geniş ruhlara sahip canlar olmamız dileğiyle. Dilerim bu yayından keyif almışsınızdır. Bir sonraki yayınımda kader bilincine değinmek istiyorum. Bu sayede başımıza gelenlerin nedenlerini daha bütünsel özümseyebileceğimize inanıyorum. Hadi barış üzerinize olsun.